Türkelli mahallemizde, e, Türkelli olarak bilinen e, mahallemizdeyiz ama tabii mahalleler iki tane mahalle var değil mi bildiğim kadarıyla burada.
Evet. Evet. Ha, evet.
E, muhtarımızla sohbet edeceğiz kısaca bir tarımla ilgili.
bin dokuz yüz doksan ikide evet. Evet.
E, tarım ve hayvancılık Türkelli'de nasıl gidiyor, neler yapıyorlar, durumu nedir?
Evet.
Bunun yanı sıra tabii Türkelli'nin e, sorunları, konularıyla ilgili bilgiler almak istiyoruz kendisinden. E, muhtarım hoş geldiniz. E, önce bir sizi tanıyalım.
Hoş bulduk.
Tanıyanlar çoktur ama sonuç itibariyle bir kendinizi tanıtır mısınız?
<laughs> Evet, e, siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ben Türkelli Menemen doğumlu. Türkeli'de doğan, Türkeli'de büyüyen, bu yerleşkede yaşayan, bu yerleşkede yaşayan insanlar gibi e, her daim buranın sorunlarıyla uğraşan, karşılaşan, sorunların en ucundan en sonuna kadar hemen hemen bildiğimiz şeyleri insanlarımıza yardımcı amacıyla e, bu işlerin üstesinden gelmeye çalışan Fatih Mahalle Muhtarıyım, Şevket Türköz.
Hı hı. Hı hı. Kaçıncı dönemdesiniz?
E, şöyle üçüncü dönemdeyim.
İlk mi yoksa üçüncü dönem?
Evet, hamdolsun on beş yılı tamamlayacağız.
on beş yıl maşallah, kolay değil ya on beş yıl.
Evet, inşallah. Ondan sonra yani bizden önceler vardı. Biz şu an devam ediyoruz.
Evet.
Ee,
Biraz fiziki tanım yapar mısın? Türkelli'de iki mahalle var dedim ben.
evet.
Doğru telaffuz ediyorum değil mi?
Evet, aynen şekilde.
Türkeli. Türkeli mi yoksa Türkelli mi?
Şöyle, Türkeli değil. Hatta bunu biraz önce de başka bir e, platformda da konuştuk. E, bizim burası Türkeli değil. Türk elli.
Türk, Türk elli.
Türk elli.
Tamam.
E, şu Türk elli köyümüzün isminden de şöyle kısaca bahsedeyim.
Heh, tamam. Nereden geliyor?
Bizim burası e, çok eski Aydın Bey, Beyliklerine ba-, e, bağlanan, daha önce yani oralarla it-, irtibatı olan bir yerleşkeymiş.
Nasıl? Aha.
Sanırım buranın ismi, ilk e, ismi Türk elli değil de Baklacı Köyü olduğunu biliyoruz biz büyük büyüklerimizden duyduğumuz çok yıllar önce. E tabii bizim burası Yunan işgalinde olan bir köymüşmüş o zamanları. E, üç beş Yunan vardıysa bizim Türkler burada bir iki bir iki gelmişler. Birkaç kişi geliyorlar. Tabii ki elli kişi falan olmuşlar. Yunan da der ki e, Türk elli oldu. Biz buradan gidelim artık.
Ha, demek ki oradan geliyor.
Türk elli, evet. Türk elli ismi bizim buradan geliyor.
Sayı itibariyle gelen bir şey yani.
Aynen Türk elli.
Tamam.
Türk elli. Ee, ülkemizin birkaç yerinde Türk elli var ama Türk elli var. Türk elli yok.
Tamam. Tamam. Şimdi netleşti olay.
Ondan sonra evet. Yani işte yerleşkemiz e, güzel bir yerleşke.
Şimdi iki mahalle var değil mi yanlış bilmiyorsam?
İki mahalle. bin dokuz yüz doksan ikide Türkeli tüzel kişiliğini yitirdikten sonra e, belediye, Türkeli Belediyesi oldu biliyorsunuz.
Hı hı.
Ve on yedi sene boyunca Türkeli Belediyesi olarak burası yönetildi.
Belde olarak.
Belde olarak yönetildi. İki tane belediye başkanımız vardı. Biri Ali Danacıoğlu, biri de İbrahim Şimşek.
Hı hı.
Bu ağabeylerimiz tarafından e, bu yerleşke on yedi sene belediye başkanlığıyla yönetildi. Onlar da e, köyümüze hakikaten izi bırakılan güzel hizmetler yaptı. Allah razı olsun. Hep beraberiz zaten her zaman.
O e, abilerimizle, başkanlarımıza çok sevdiğimiz, köyümüzün sevdiği insanlardı.
Hizmet veren, sonuçta buraya hizmet veren insanlar, belediye başkanlarımız.
Hizmet eden, evet, elini taşın altına sokmuş insanlardı.
Hı hı.
E, Türkelli'mizde bizim burası biliyorsunuz tarım ağırlıklı.
Ne ekip, ne biçer?
Evet, tarım ağırlıklı olan bir yerimiz. Burada Menemen'den on kilometre uzaklıkta, Ala'dan on beş kilometre uzaklıkta, Eski Foça'dan, Yeni Foça'dan yirmi altı kilometre uzaklıkta, yol üzerinde, Çanakkale yolu üzerinden bir buçuk kilometre içeride olan bir yerleşkedeyiz. Ee, hakikaten yerleşkemiz çok güzel bir yerde, mevkide. İnsanlarımızla birlikte uyum içinde yaşayan bir ins-, yer, insanlarımızla bir uyum içinde yaşayan bir güzel bir yaşamımız var.
Evet.
Tarım olarak bizim burası pamuk ve üzüme bağlı.
Evet.
E, şu an pamuk ekimimiz biraz daha fazlalaştı birkaç yıldır.
Ne kadar fazlalaştı?
Yani hemen hemen eski duruma dönmüş durumdayız.
Ortalama. Eski durum neydi?
Eski durumdan, yani şöyle, eskiden sadece pamuk ekilirdi bizim. Sebze de yapılsa da yani çoğunlukla artık yüzde doksanlara varan pamuk ekimimiz vardı ama e, pamuklar fiyatları geçtiğimiz eski yıllarda düşük olduğu için uzun bir süre e, çiftçimiz başka alternatifler uygulamaya başladı.
Tamamıyla pamuk. Hı hı.
E, domates yapılıyor bizim burada, yoğun bir şekilde domates yapılıyor. Geçen yıl domates hakikaten çiftçimizi üzdü. Çok üzdü.
Evet.
Bu sene çok iyiydi ama katılım azdı domateste.
Eken çok değildi yani.
Değildi. Birkaç kişi vardı.
Bu da geçen senenin getirdiği bir tecrübeden kaynaklanıyor.
Yani öyle oldu. Bir de şimdi domates farklı bir bitki, nazlı bir bitki.
Evet.
Uzun sene yaptığımız için burada e, verimler düşük oluyor. Yani hem her mahsulü bir iki senede bir değiştirmek gerekiyor aslında.
Hı hı.
Bundan dolayı e, şu an pamuk ekimimiz e, iyi. Fiyatlarımız da fena değil. Şu an için daha çok açık, iyi açıklanmadı ama e, bizim çiftçimizin belini büken mazot ve gübre fiyatları.
Hı hı.
Mazot ve gübre fiyatları müthiş derecede bizim çiftçimizi belini büken bir maliyet.
Büyük bir maliyet çünkü. Evet.
Bu mazotla gübreyle de tabii ki bitmiyor. İşçi fiyatları da arttı.
Evet.
Yani bugün seksen lira, yetmiş lira bir yevmiye varken, işçi ücreti varken şimdi bir yetmiş, bir seksene uğraştı. Yani yüz yetmiş bin lira, yüz yetmiş liraya uğraştı, ulaştı.
Neredeyse iki katı artmış yani.
İki katı arttı. Yani her şeyin arttığı gibi bunlar da arttı. Ee, bunlar da çalışması gerekiyor.
İşçi dışarıdan mı geliyor? Top, toplama için herhalde değil mi?
İşçi e, toplama için pamuk artık makinalı tarım.
E artık makinalı.
Zaten işçiyle olacak olsa pamuk şu an e, elli lira bile olsa fiyatı yani dediğiniz gibi kaldırmaz.
Kaldırmaz.
Çünkü maliyetler çok yüksek. Bugün traktörle bir ovaya gidip geldiğinizi düşünün. Sadece bir seferin yüz lira mazot yakar.
Ya.
Tahminim.
Evet.
Çok uzak olmamak şartıyla da.
Evet.
O yüzden e, burada mısır ekimimiz var. İşte sebze ekimimiz var.
Yani e, ovamız verimli, güzel bir toprağımız var.
Hı hı.
Yılda üç mahsul alan bile var.
Üç mahsul.
Yani sebze olarak yaptığımızda üç mahsul bir alan bile var.
Hı hı.
İşte e, gelir düzeyimiz, sanayiler var. Şimdi gençlerimizin şu an çiftçilikle uğraşan bütün gençlik şu an sanayide.
Çalıştı. Hı hı.
Fabrikalarımız var yakın zaten biliyorsunuz buralarda.
Evet.
Ama çiftçiliğimiz de asla bırakılmış değil. E, aynı şekilde devam ettiriyoruz. Hayvancılık konusuna da gelince de hayvancılığı geçmişte e, yapan insanlarımız şu anda devam ediyor. Hayvancılık bakmak çiftçilikten biraz daha zorlaş, daha fazla zorlaşmaya başladı. Çünkü bugün e, evinde, bahçesinde üç beş tane tavuk yapan insanlar dahi bunları dahi bıraktı. Yem fiyatları yüksek olduğu için.
Yem fiyatları.
Tabii ki ondan sonra hayvancılık da zorlaşmaya başladı. E, ama biz e, çalışkan insanlarız. E, üretmeyi seven insanlarız.
Evet.
İnşallah bizim e, bu anlattıklarımız biraz daha bizi refaha götürür.
İnşallah.
Fiyatlar biraz daha düşer.
İnşallah.
Biz üzüm de iyi.
Üzümde, üzüm dedin. Üzümde e, burada fiyat konusu biraz tartışmalı.
Üzüm de iyi ama biz de burada da çok
Tartışma derken yani devletin verdiği bildiğim kadarıyla yirmi yedi lira mıydı?
yirmi yedi yirmi sekiz lira falan duyuyoruz.
Ha. Ama piyasa şartlarında bu böyle değilmiş herhalde.
Piyasa şartlarında şimdi bir de e, yağmur olayı, sergide yağmur yakaladığı zaman üzümleri o fiyat tamamen zaten gidiyor. Nasıl bir pamuk yağmurda kalite düşüyorsa üzümde de aynı şekilde düşüyor.
Aşağı iniyor. Aynen, aynen. Aynen.
Çiftçimiz bunlardan muzdarip. İnşallah daha da güzel e, günlere çıkarız.
İnşallah, inşallah. Söylemek istediğin son şey nedir? Ee, Türkelli'den e, e, muhtar olarak, e, Şevket e, Türköz olarak ne e, manşetten ne vermek istersin?
Evet. Evet.
Çiftçi ve tarımcı, üretici adına.
Valla şimdi yani çiftçimize, tarımcımıza Allah'tan güzel bir bereket diliyorum yani. Bol bir bereketli yıllar olsun, yıllarımız olsun.
İnşallah.
Ondan sonra e, huzurlu, hayırlı ömürlerimiz olsun.
Hı.
Çocuklarımızla birlikte, hep birlikte. E, bir de şöyle e, değinmeden geçmeyeyim. Yani şimdi bizim İzmir Büyükşehir Belediye'miz var. Bir de Menemen Belediye'miz var.
Belediyesi var. Hı.
Şimdi bizim Menemen Belediye'miz ve Büyükşehir Belediye'mizle aldığımız hizmetler var.
Evet.
Büyükşehir Belediye'mizden e, hamdolsun bu ova yollarında çok iyi bir e, çalışma yapıyorlar. Biz o konuda çok memnunuz. Yani Büyükşehir Belediye'mizin.
Tamam.
Tabii ki bunların getirisi var, götürüsü var ama e, biz e, Büyükşehir Belediyesi'nin hizmetlerinden memnunuz.
Çok güzel.
Tabii ki memnun olmadığımız, eksik olan aldı alanlarımız da var. E, İş suyu, iç suyumuzda mesela bizim altyapımız var.
Mesela?
Patlaklardan dolayı bayağı bir muzdaribiz.
Hı hı.
Onların e, bir an önce yapılmasını istiyoruz.
Hı hı.
İçme suyu şebekemizin.
Hı hı.
Kanalda bir pek problemimiz yok. Olduğu zaman arkadaşlar zaten müdahale ediyorlar. Bu genel bir e, olay zaten. Yani bunlar İZSU'nun projesinde olan şeyler yapılacak ama zaman uzuyor işte, ne bileyim böyle.
Biraz daha hızlandırılmasına fayda var diyorsun.
Evet. Evet. Menemen Belediyesi'nden de şunu e, Şöyle söyleyeyim, Menemen Belediyesi'ne de e, vatandaşlarımızın arasında duyduğumuz, her zaman konuştuğumuz.
Hı hı.
Bizim daha ben daha önce e, bir röportajım da oldu. Aynı şeyi söyledim. Yine aynı şeyi söyleyeceğim.
Tamam.
Menemen Belediye'mizden şunu istiyoruz. Bizim e, yerleşkemizde buralarda inşaatımız çok ilerliyor sürekli. İnşaat ruhsatlarında inşaat ruhsatlarının e, çıkması, inşaat ruhsatlarının hızlı bir şekilde çıkmasını sağlamak istiyoruz.
Hı hı. Tamam.
Şimdi vatandaş ev yaptıracak, inşaat ruhsatını veriyor. İnşaat yaptırmak için üç ay bekliyor, dört ay bekliyor. Ben altı aydır alamadım diyor.
Anladım.
Bu şekilde kelime biz e, vatandaşlarımızın e, en kısa sürede ruhsatlarının ister inşaat ruhsatı olur, ister oturma ruhsatı olur.
Anladım.
Bunlar ne kadar gecikirse bizim vatandaşımız cebinden de para o kadar çıkıyor.
E tabii tabii tabii.
Şimdi bir yıllık bir mesele e, geliyor denelim. Bir yıl önce fiyatlar böyleydi. Şu an biliyorsun her şey uçuyor. Dört ay önce adam e, inşaatını başlatacak. E, ustasını ayarlamış. Demirini, şey, çimentosunu ayarlamış. Bu sefer diyor ki ben diyor çimentom e, fabrikası e, farklı farklı ve bir de caydıyor.
Dört ay sonraki fiyatlar farklı.
Benim şu anda iki yüz milyar e, iki yüz milyon benim zararım var diyor.
Tabii beklemeden dolayı.
Bu da beklemeden dolayı.
Aynen.
Biz Menemen Belediyemiz, Belediyemizden çözümleri en kısa sürede ulaşmasını, halletmesini istiyoruz.
Halletmelerini istiyorsunuz. Ee, peki tarıma dayalı e, tarlalarda e, imar konusunda bir sıkıntınız oluyor mu? Yani biliyorsun bir de tarımın getirdiği bir, pardon imarlaşmanın getirdiği bir, inşaatlaşmanın getirdiği bir tarım şeyi de var.
Hı? Ya şimdi şöyle, aslında imar yok. Yani tarımsal sitte imar yok. Şu an bizim Türkelli Ovamızda, bizim diğer muhtar arkadaşlarımıza da ha, işte onları söyleyeceğim, evet.
Hı. Ya bu hobi bahçeleri de şunlar bunlardır oluyor ya, o yüzden dedim ben. Hani var mı burada da?
E, aynen öyle. Şimdi mesela bizim Türkelli Ovamız hakikaten işler acısı yani. Bildiğiniz bir gecekondu kentine dönmüş durumda. Şimdi traktörle geçiyorsun. Köpek bağlamış içeri bir tane. Üç tane de dışarıda köpek var. Biz Türkiye'nin içerisindeki veya şehrin içerisindeki başıboş hayvanlarla baş edemezken bir de ovanın içerisinde bir dünya köpeklerle bu, bu ve bu hayvanlar e, tarımsal bölgedeki bitkilere de zarar veriyor.
Hmm, anladım.
Bunlardan dolayı müzdaribiz ve e, biz bunu ilçe tarım jandarma eşliğinde tüm bu hobi bahçelerine işlemler yapıldı. Yani bu devlet göndermiş, bizlere yerleri gösterin dediler. Biz de yanlarında bulunduk, gittik. Ama hiçbir şekilde e, bir şey olmadı. Ya biz kimsenin evi yıkılsın, damı yıkılsın, kimsenin ocağı sönsün istemiyoruz ama hakikaten gerektiği gibi şeyler yapılsın.
Tabii ki mutlaka. Planlanması gerekiyor diyorsunuz.
Planlanması gereken şeyler yapılsın. Eğer tarımsal sitse tarımsal siti uygulayalım. Ben onu istiyorum yani.
Uygulayalım. Tamam. Çok teşekkür ederim muhtarım.
Ben teşekkür ederim.
Görüşmek üzere diyelim. Sağ olasın.
İnşallah hep birlikte görüşmek üzere.
Sağ olun.